Merhaba. Bugün size FNAF iki taktiklerini anlatacağım. FNAF iki gerçekten zor bir FNAF oyunu. Neyse, çok uğraşmadan geçelim. Bildiğim bütün taktikleri ve kolay oynanışı anlatacağım. O kadar. İlk olarak ilk taktiğimiz Withered'ları engelleme. Cam on birdeyken Cam sekiz ve kamerayı kapat tuşuna aynı anda basın. Örnek. Bu olmadı, dur. Bakın artık ikisinde de gözüküyor. İkisi de yeşil oldu. İkisinin de yeşil olması gerekiyor. Böylece Withered'lar gelemeyecek. Daha doğrusu gecikmişim, neyse. Ben bir tekrar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca yaptım. Şimdi e, mobil için bir taktik söyleyeceğim. E, ama durun. Eğer e, kamerayı kapattığınızda hızlıca maske takacak reaksiyonunuz yoksa şöyle yapın. Şurada kameranın yanında boşluk kısım var. Kamerayı kapat tuşunun yanında. Hemen ona basın. İki kere kamerayı kapatıp maske takacaksınız otomatik. Bu Withered'lar eğer yani bu taktikten dolayı Withered Freddy, Withered Bonnie ve Withered Chica gelemiyor ama Toy Freddy, yani Toy Freddy için önemli, bir de Golden Freddy için. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, kamerada çok fazla takılmak pil gücünü götürmüyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ne kadar Withered'ların gelmesi lazım. Buradan da anlayabilirsiniz. Gerçekten hile yok, gidin deneyin. Ayrıca e, ne anlatacağım? Foxy'ye dümdüz ışık tutmak yerine selektör atın. Büyük ihtimalle zaten herkes böyle yapıyor FNAF iki oynayanlar. Buradan da görmüşsünüzdür. Ayrıca Balloon Boy dört kere gülerse Balloon Boy otomatikmen ve şurada belirecek. O yüzden sağ yere Balloon Boy için değil de Chica için bakabilirsiniz. Altıncı gecede ilk olarak genellikle sadece Withered'lar geliyor. İlk başlarda, sonradan toylar geliyor. Şu an toylar hiç gelmemiş de öleceğim, neyse. Biliyorum yani. Puppet çıktı o zaman da.
Ya neyse. Siz buna e, şey olarak bakın. Öğretiyorum, konuşacak şey bir de taktik ararken ilgilenemiyorum. Altıncı geceyi ben normalde geçtim bayağı ama bugün geçemedim. Ee, açıkçası bence FNAF iki kolay. Yani taktiklerle aşırı kolay oluyor. Mesela Withered'ların sıfır virgül beş saniye içinde maske takmazsan ölüyorsun Withered'lara karşı. Eğer Withered'lardan biri önüne geldiyse yarım saniyede ölüyorsun. Ama yani böyle Withered'ları böyle şey yaparsan gidiyor, sadece Toy Freddy ile için kalıyor. Burası çok kolay zaten. Buradan da. Açıkçası ne diyebilirim? FNAF oyunları tarihinin en iyi bug'larından biri olabilir. Çünkü oyunun neredeyse baş ana yapıtları gidiyor artık. Kalmıyor abi. Sadece Balon Boy ve büyük ihtimalle Balon Boy ve Foxy ile uğraşacaksınız. Bu kadar. Mangle, Toy Chica ve Toy Freddy falan kolay onlar ya. Yani böylece geçebilirsiniz. Bence bu aşırı iyi bir taktik. Başka e, hangi oyunun taktik videosunu çekeyim bilmiyorum. Ama şimdi bir altıncı geceyi geçmeyi deneyeceğim. Geldi. Şu anda sağa sola bakmaya gerek yok. Balon Boy birinci kez güldü. Geldi. Git artık.
Bu maske şeylerinde Golden Freddy gelmesin diye yapıyorum. Eğer gelirse o da aynı diğer videolar gibi sıfır virgül beş saniyede maske takman lazım. Daha henüz vent sesi gelmedi. O yüzden bakmayacağım. Birazdan zaten iki olması lazım, yoksa bataryayı hiç ayarlayamamış oluruz. Hem de hiç. İkinci kez konuştu bu balon boy. Tamam, şu an saat iki oldu. Çok iyi. Aşırı iyi. Üçüncü kez güldü. Yok lan, dördüncü kez gülmüş. Tamam. Vent sesler artık geliyor, o yüzden artık vent'e de bakacağım. Çok hızlı kontrol ettim. Tamam. Foxy gelmiş. Hadi ya, gitsin şu şey. Biraz bu. Batarya. Batarya yetmeyecek. Git lütfen, git artık ya. Oh. Gelme gelme. Sabır ya. Sabır var abi. Geldi o balon arabası. Lütfen. Hayır. Birileri var. Of. Gitmedim. Gelmiyor, gelmiyor.
Uh. Hiç görmedim. Abi saat üç. Benim bataryam bir saat dört oldu. Abi belli yani. Piç ya, ne diyeyim. Çok iyi dayanmadım. Hiç iyi dayanmadım. Çok fazla batarya harcadım. Bu arada sonlarda Withered Foxy daha az gelmeye başlıyor. Çünkü toylar daha çok aktif oluyor. Bir de Withered Golden Freddy'nin de yani şeyi, ne diyeyim, oranı burada aşırı yüksek. Yani normal bir animatronik gibi. FNAF birde özel bir animatronik. Easter egg gibi bir şey hatta. Ama burada hiç normal animatronik gibi gelebiliyor bazen. Buranın şeyleri Shadow Freddy, Shadow Bonnie. Başka yok. Neyse, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara hangi oyunun taktiği gelsin yazın. Görüşürüz, bay bay. Abone olun.